Sevgili dostlar, kıymetli meslektaşlarım, bugün baktığımızda en çok sorulan sorulardan anarı kabulü. Evet değerli dostlar, şimdi sizlere çok müthiş anarı kabulünü göstereceğiz, tarif edeceğiz. Zaten bunları meslektaşlarımız bilirler. Yeni başlamış olanlar bilmeyebilir. Anarı kaybı olanlar oluyor. Arıların bölenler oluyor değerli dostlar. Arıların çoğaltanlar oluyor. Hazır anarı alanlar için şimdi bunları tarif edeceğiz. En basit yöntemde müthiş şimdi size göstereceğiz değerli dostlar. Evet, ana arınızı biliyorsunuz. En kolay yolu kıymetli dostlar, şöyle bırakayım. Şimdi ayak kalkayım, uygulamalı. Şimdi size değerli dostlar en kolay yöntemini söyleyeceğim. İki tane. Şimdi kabarmış petekleriniz varsa ballı ve polenli, bunlara koyun değerli dostlar. Yani bunlarda hiç yavru olmasın, günlük yumurta olmasın, larva olmasın, kapalı yavru olmasın. Olursa arılar anarıyı kabul etmesi zor oluyor. Kendi soyundan gelmesini istiyorlar. Yani anayı bir gün sonra bile öldürebiliyorlar. Bu peteklerde hiçbir şey olmazsa, yani böyle yavru olmazsa arkadaşlar daha kolay kabul ediyorlar. Birinci yöntem bu değerli dostlar. Yani değerli dostlar, ikinci bir yöntem de bu birinci yöntemde 3 gün sonra yani kesin kabul eder. İkinci yöntem ise şimdi başka bir kovandan arıyı bölüyorsunuz. Bölerken iki tane veya bir tane çıkmaya başlamış olan böyle yavrular böyle çıkmaya başlamış olan yeni çıkan arıyı bu silkeleyin. Bu yeni çıkmaya başlamış olan, yavru sıkmaya başlamış olan peteği kovanın içine koyun. Arkadaşlar bir tane daha aynı şekilde yine yavru sökmeye başlamış. Bir tane de olur, iki tane de olur. Yavru söküyor daha yeni. Bunları işte arısını silkeliyoruz aldığınız kovandan, bunu koyuyorsunuz. Bunun içinde şu an değerli dostlar arı yok üzerinde. Yani yavru söküyor artık. Önüne çuvalı getiriyorsunuz.
Arkadaşlar o bölme yaptığınız kovandan bunun önüne iki tane çerçeve, üç tane çerçeve önüne silkeleyin böyle havadan. Yerden değil böyle. Havadan olursa uçucular gerisi geriye gider. Bunun içine yavru arılar girer. Yani bunun içine yavrular girer. Bir de bunlarda yavru sökecek. Bir de bunlarda yavru sökecek. Yani bu kovanın içinde tarlacı arı olmayacak. Kart arı olmayacak. Getirin 3 gün kafesin içinde, yani aslında kabul eder ama yine de riske atmamak lazım. Kıymetli dostlar. Arasına getirin koyun kafeste anayı. Yani farz edelim ki almış kabul ediyoruz. Hazır eşleşmiş ana arıyı. Çünkü arıcılıkta bir gün bile çok yani önemlidir. Bir gün bile çok yani önemlidir değerli dostlar. Çünkü hemen yoluna devam etmek için bunu da bu şekilde koyuyor değerli dostlar. 3 gün sonra iki gün de olur. Veya yani arıyı kontrollü bir şekilde kafesin ucundan arıların içine salıyoruz. Baktık ki arıyı kontrol ediyoruz, takip ediyoruz. Ana arı böyle yürür giderse ana arıyı kabul ettiler demektir. Hepsi böyle üzerine çökerseler, top gibi böyle üstüne üşüşürse ana arıyı tekrar alıp yine kafesine koyup 2 gün daha, 3 gün daha bekletmemiz gerekir. Evet değerli dostlar, yani bu müthiş bir sistem. En kolayı da birinci sistem daha kolay bence. Yavrusuz kabul etmeme şeyi sıfır yani. Yüzde yani 2. Çünkü neden? Hiç yavru yok, günlük yok, larva yok, kapalı gözlü yok. Kıymetli dostlar. İkincisinde ki şeyimizde ise olsa da onlar da hepsi yavru arı. Ama ben ilkini yani kapalı petekemiz varsa elinde onu yapmanızı tavsiye ederim kıymetli meslektaşlarım. İnşallah bu şekilde ana arı kaybı yaşamadan ana arınızı kabul ettirebilirsiniz. Biliyorsunuz ki biz kraliçe arı üretiyoruz. Türkiye'nin geneline her yerine gönderiyoruz. Bu sebepten dolayı da ana arı kabul ettiremeyenler de olabiliyor. Bak değerli dostlar, şimdi şöyle bir şey oluyor bir de. Farklı bir olay. Mesela bizim arılar Karniyol cinsi yerli arıyı kabul etmeye çalışıyorlar. Yerli arı esse bile 2 gün sonra 3 gün sonra kesme ihtimali olabiliyor. Yani farklı bir cins arıyı kabul etmeye biliyorlar. Karniyolu çok kolay kabul ediyor mesela örneğin. Ama farklı bir cins arıyı kabul etmesi biraz daha zor oluyor. Bunları da böyle kontrol edelim, takip edelim kıymetli dostlar. Evet, kıymetli dostlar, sorularınız olursa yazabilirsiniz mesajlara. Elimizden geldiği kadar dönüş yapıyoruz. Görüyorsunuz hava bugün yine kapalı, hava yağmur yağmak üzere. Havalar maalesef bu sene çok dengesiz gidiyor. Rabbim yani bütün meslektaşlarıma kolaylık versin kıymetli dostlar. Kıymetli dostlar, yayınlarımızı devam etmesini istiyorsanız yayınlarımızı beğenip abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.